Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu hafta sizlere onuncu jenerasyonda Türkiye'de üretilerek yollara çıkan Japon marka Honda'nın efsane modeli yeni Civic lansmanıyla karşınızdayız. Daha önceki versiyonlarından tamamen farklı olarak içte ve dışta baştan aşağıya tamamen yenilenen Civic artık sportif bir sedan olarak konumlandı. C sınıf ötesinde C plus olarak öne çıkıyor. Aracın basın lansmanı için Antalya'daydık. Yeni Civic'ler ülkemizde ilk etapta bir nokta altı litre i VTEC benzinli motorlarla ve istenirse sadece Türkiye'ye özel üretim olan L P G'li Eco versiyonuyla satışta olacak. bir nokta altı litrelik araç yüz yirmi beş beygir güce ve yüz elli iki Newton metre torka sahip. Araçlar altı ileri düz veya C V T otomatik şanzımanla satılıyor. Yaklaşık bin üç yüz kilo ağırlığındaki yeni Civic'ler dört bin altı yüz kırk sekiz milimetre uzunluğa, bin yedi yüz doksan dokuz milimetre genişliğe ve bin dört yüz yedi milimetre yüksekliğe sahip. Araçlar şehir içerisinde dokuz nokta iki, şehir dışında manuelde beş nokta yedi, otomatikte ise beş nokta iki litrelik tüketim değerlerine sahip. Yeni modelde Premium Elegance ve Executive ile daha sonra eklenecek R S paketler olacak. Araç Japon mühendisliği, Amerikan tarzı ve Avrupalı hislere sahip bir karma model olmuş. Öncekilerden daha geniş, daha uzun ve daha alçak olan yeni Civic sedan kısa burun tasarımı ve gergin hatlarıyla yüksek aerodinamik verimlilik vaat ediyor. Keskin ve agresif bir yüz, şişkin ve vurgulu çamurluk kuşakları, sert havalandırma ızgaralarıyla Civic'in sportif karakteri daha çok benimsenmiş. Tabi bununla birlikte yeni, daha geniş ve daha uzun platform sınıf lideri bir iç mekan genişliğini beraberinde getirmiş. Yeni Honda Civic Sedan önceki nesille kıyaslandığında kırk dört milimetre daha geniş ve on sekiz milimetre daha alçak, yüz üç milimetre ise daha uzun. Donanım seviyesine bağlı olarak ince tasarımlı keskin bakışlı farlar, projektörlü halojen veya L E D teknolojisiyle satın alınabiliyor. Tüm versiyonlarda farın dış kenarına entegre edilen hokey sopası tasarımlı gündüz farları ise standart. Aracın yan gövdesi boyunca ön ve arka kapı kollarını içinde alarak devam eden keskin hat, C formlu L E D teknolojisine sahip stop lambalarıyla kesinleşmiş. Söz konusu hatla birlikte eğimli C sütunda bagaj kapağıyla birlikte C formlu stop lambalarıyla buluşuyor. Yeni Civic Sedan, Solid Rally Raid, Metallic Lunar Silver, Polished Metal, Brilliant Blue, Pearlescent White Quartz, Crystal Black ve Bernardine Black olmak üzere yedi farklı gövde rengiyle satışa sunuluyor. Honda'nın aktif yol tutuş destek sistemi yol koşulları ve sürüş stili göz önüne alınarak Avrupa pazarı için optimize edilmiş. Sistem hassas ve direkt tepki veren yapısıyla orta ve yüksek hızlardaki yumuşak ve sert direksiyon hareketlerinde daha güvenli ve daha ileri bir sürüş veriyor.
Yeni Civic sınıfının en sessiz iç mekanıyla da üst seviye çıkma iddiasında. Motorun gürültü ve titreşim seviyesini en aza indirmek üzere silindir bloğu revize edilirken ayrıca motor kulakçıkları da optimize edilmiş. Konvansiyonel çelik motor kulakları yerine alüminyum alaşım motor kulakları bırakmış. Kauçuk karakteristiğiyle değiştirilen motor kulaklarında kullanılan alüminyum alaşım malzeme daha hafif ancak daha sert ve bununla birlikte daha sağlam bir yapıda. İç mekanda ise siyah plano renginde orta konsol ev sahipliği yapıyor. Yüksek teknolojiyi yansıtan bir tasarım var. Arka tarafta kalan ikinci bölümde ise H D M I, U S B ve S D yuvalarının yanı sıra on iki volt priz yer alıyor. Orta konsol en üstünde ise yedi inç büyüklüğünde Honda Connect dokunmatik ekran sistemi var. Bu ekran bilgi ve eğlence sistemi dışında iklimlendirme sisteminde dokunmatik olarak kumanda etme imkanı sunuyor. Ayrıca geri görüş kamerasını, navigasyonu, CarPlay ve diğer akıllı özellikleri de buradan yönetebiliyorsunuz. Sürücünün görüş alanında bulunan T F T L C D ekranı sürücüye sürüş esnasında gerek duyduğu bilgileri aktarmak için görev yapıyor. Bu ekran büyük bir dijital hız ve devir göstergesine ev sahipliği yapıyor. Donanım seviyesine bağlı olarak devir göstergesi dijital veya analog olarak alınabiliyor. Ayrıca direksiyon üzerinde Bluetooth ses sistemi, ses kontrol sistemi gibi özellikler var. Tüm donanım seviyelerinde iki kademeli ön koltuk ısıtmaları sunulurken üst donanım seviyelerinde arka koltuk ısıtması da var. Start and stop düğmesi, anahtarsız giriş sistemi ve otomatik kararan dikiz aynası gibi özelliklerin yanı sıra Civic Sedan'da fren tutma fonksiyonu da sunuluyor. Bu özellik örneğin trafik ışıkları veya sıkışık trafikteki dur kalk gibi durumlarda sürücü tekrar hareket edene kadar frenleri devrede tutuyor. Az önce bahsettiğimiz yedi inç büyüklüğündeki T F T L C D ekranı, sürücü bilgi arayüzü, sürüş anında ihtiyacı olan bütün bilgileri sürücüye aktarıyor. Ayrıca D I I ekranına entegre edilen geniş alanda istenirse navigasyon yönlendirmesi, sesli komut desteğine sahip S M S veya e-posta ekranı, müzik kaynağı bilgisi, akıllı telefon rehberi, kilometre sayıcı bilgileri ve akıllı araç bakım bilgileri gösteriliyor. Yeni Honda Civic'lerde standart donanım paketleri dışında ışık paketi, koruma paketi ve spor paketi olmak üzere kişileştirme yönelik üç farklı opsiyonel pakette sunuluyor.
Evet değerli takipçilerimiz, ilk detay bilgileri aktardık ve şimdi Otodergi'den Buğra kardeşimizle Antalya Havalimanı'ndan otelimize doğru yola çıkacağız. Az önce de bahsetmiştim. Kemer'deki otelimize yaklaşık altmış altmış beş kilometrelik bir rut olacak. Önce ben biraz kullanacağım. Zaten otelde de ayrı kullanacağız. Sonra Buğra Bey'e devredeceğim. Ana hatlarıyla bahsettiğim gibi yeni Honda Civic'ler, e, sedan modeller Amerika'da özellikle çok tut-, çok tuttu. Ve zaten Honda biliyorsunuz Kuzey Amerika pazarında oldukça iddialı bir model. Aracın yapısına baktığımız zaman da o kupe havayı görüyoruz. Arka cam kısmı, e, bagaj kapağına doğru inen kısım. Arkadaki yine bumerang formlu ledli stopları bu kalite, kualite havasına destek sağlıyor. Tabii spor, e, paketler de var araçta. Spor jantlar özellikle bu konuda, e, araca farklılıklar katıyor. E, Baktığımız zaman tabii araçlar şu anda dizel yok. Ee, dizel otomatiğin ne zaman geleceği de tam olarak belli değil. Ee, benzinli e, C V T şanzıman veya altı ileri manuel olarak araçlar kullanılıyor. Ee, gerçekten tabii araçlar teknoloji olarak, evet, navigasyonda hem burada var görüyorsunuz hem aynen Türkçe navigasyon.
Evet, Türkçe e, konuşuldu.
Buğra kardeşimizle de bilgiler alacağız. Aynı zamanda benim öndeki panelimin içerisinde de var. Zaten Honda segmentinde ilk dijital, e, gösterge panelini kullanan araçlardan bir tanesi.
Evet.
Tempra'yı saymıyorum.
Head-up display'den artık orta kısma taşıdı bunu.
<laughs> Evet. Aynı. Ee, Honda zaten Japon markalar arasında da daha elit, daha niş bir model. Yani hep Toyota Honda rekabeti söylenir ya. E, o anlamda araç biraz daha tabii, e, hareketli bir model. Tabii yol ikazları, kamera sistemi vesaire de araçta var. Zaman zaman bu anlamda bizi de uyarıyor. İlk baktığım zaman tabii baş mesafesi. Genellikle Japon arabaları hani daha yere yakın değil mi?
Evet.
Ee, bu tarzda.
Genellikle baş mesafesi biraz daha e, kısa oluyor.
Evet, arka taraf bazen sıkıntı olabiliyor bu anlamda. Ee, ama hani o spor havayı ilk anda yakalıyor muyuz? Bence yakalıyoruz.
Evet, yakalıyoruz. Bir de e, şöyle bir şey var. E, genelde Honda'nın ürettiği e, Civic modelinde e, çok iyi bir ses izolasyonu e, mevcut değildi ama bu modelde e, bunu çok üste taşıdıklarını görüyoruz.
Evet. Ben ilk çalıştırdığım aracı ya çalışmıyor zannettim hatta.
Evet.
Ee, ondan sonra baktığım zaman zaten, e, yani benzinli bir araç sessiz olur ama bu gerçekten hani kedi gibi sessiz. Bu aslında bazen de dezavantaj olabilir, dikkat etmek lazım.
Evet.
Özellikle mutlaka elektrikli park freni var bu araçta. Onu mutlaka bence çekmemiz gerekiyor. Yani halkımız biliyorsun Buğra genelde P'de bırakır arabayı.
Evet, evet. Hı hı.
Hani o bence çok sağlıklı bir şey değil. Ee, çok çeşitli renkleri var şimdi araçların.
Kesinlikle.
Hangi rengini beğendim bilmiyorum.
Mavi rengi birazcık daha yaşım itibariyle e, bana hitap etti diyebilirim.
Evet. Hı hı.
E, beyaz renk de gayet şık duruyor. Şu anda içinde e, olduğumuz araçta füme rengi.
Hı hı. Evet. İç, e, krem bej, deri koltuklar ısıtmalı.
Evet, içi de krem.
Soğutma var mı diye sorduk. Soğutma yok.
Soğutma yok. E, zaten e, C segmenti bir otomobilden de e, E, koltuk soğutma bekleme.
Evet. Ama yani D'ye yaklaşıyor. C plus diyebileceğimiz hani.
Evet, C Plus diyebilecek kesinlikle.
Evet, C plus dedim ben yani bilmiyorum.
Evet. Yani iç kısımda e, yumuşak malzemeler oldukça sık kullanılmış. Kapı içleri, bakın şu kısımda dahi birçok e, üst segment otomobilde şu kısım yumuşak değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii şurayı e, anlayabiliriz. Sert ama şu kısım yumuşak Honda Civic'te.
sekiz yüz metrede solda kalınız ve Kemerboğazı
Hı hı.
Gayet e, başarılı olmuş malzeme kalitesi açısından.
Hı hı. Özellikle de spor jant, on yedi inç jant, siyah jant araca çok agresif bir hava katmış bence. Sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum.
Kesinlikle. Zaten günümüzün trendi bu. E, siyah ve gümüş e, renkli, yani çift renkli diyelim daha doğrusu. Çift renkli jantlar birçok marka tarafından kullanılıyor şu anda.
Solda kalınız ve Kemerboğazı
E,
Hı hı.
yürüyün.
Honda da bu trende e, uyum sağlamış diyebiliriz.
Evet. Tabii Drive dışında S ve L modları da var.
Evet.
Low biraz daha düşük herhalde karlı havalarda vesaire. Spor mod zaten e, malum devirleri.
Adı üstünde. Şunu da belirtelim bu arada. E, araç düşük devirlerde ciddi anlamda e, bir yalıtımı, ses yalıtımı söz konusu. Aynı zamanda yol seslerini de çok fazla almıyor.
Hı hı.
Ama Honda severler buna üzülmesin. Çünkü yüksek devirlerde o motorun V TEC sesini gayet güzel alabiliyorsunuz içeri.
yirmi
Evet.
Ve keyifli bir ses
Vermez hesap veriyor.
Honda zaten Uzak
e, oluyor.
Öyle.
Doğu'da da ve Kuzey Amerika'da da sportif tatlarıyla ön planda bir araç. Yani performansçıların e, vazgeçemediği araçlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Tabii araç hem D'de hem S'de, işte C V T'den bahsettik ya senle.
Evet.
O hani şey, yani aracı kısıtlayan bir sanki şanzıman gibi geliyor bana. Sence?
Şöyle söyleyelim ona, e, konfor odaklı bir şanzıman aslında.
Hı hı. Evet.
Geçişler çok sarsıntısız.
Evet.
E, daha çok konforu gözetiyor bu şanzıman.
Evet, performans değil konfor.
dört buçuk kilometrede sağda kalınız
Kesinlikle.
Tabii görüş açısı geniş, rahat bir cam var.
ve D dört yüz yirmi altı yüz.
Evet.
Beni sıkmadı açıkçası. Hani tabii bu full paket. Elegance, Premium ve Executive paketler var araçta.
Evet.
En full'de e, zannedersem e, alınabiliyor sunroof.
Tabii.
E, o da içeri aydınlık katkısı yapıyor. E, onun dışında dediğim gibi spor kokpit zaten değil mi?
Evet. E, iç mekanda e, oldukça ergonomik bir e, tasarım da var.
Hı hı.
Şuraya e, cüzdanınızı, telefonunuzu e, koyabiliyoruz.
Evet, aynen. Bazı araçlarda yer bile yok yani mesela.
Tabii, tabii. E,
Belki buraya ileride şarj ünitesi bile bazı araçlarda var ya. Belki e, Amerika'da zannedersem var.
evet,
Burada hani koyarak şarj ediyorsun Wi-Fi'da, wireless'ta.
evet. Wireless, wireless charge. Evet. Yani şu an için bunu da beklemek çok fazla e, Üst seviye bir donanım olacaktır. Şurada da bir boş alanımız var.
Evet.
Yani sadece burada değil, şu ara kısımda da e, boş bir alanımız var.
Evet. Hı hı. Evet.
Burada on iki voltluk bir e, girişimiz var.
Hı hı.
E, şu kısımda da kolçağın içerisinde oldukça e, geniş bir alan sunuluyor.
Kolçağın içerisinde. Evet. Şu anda da gözüküyor.
Biz buraya küçük eşyalarımızı koyduk.
Evet, yani suyumuzu vesairemizi.
Evet, su, bardaklık, e, şu kısımda ciddi bir alan var.
Hı hı.
Her zaman e, Honda burada geniş bir alan sunuyor.
Aynen. Yani bayanlar hatta çantalarını bile koyabilir, el çantalarını, makyaj malzemelerini.
<laughs> Kesinlikle küçük, kesinlikle sığar. Yani e,
Honda'nın bayan yaklaşımını nasıl diyorsun? Hep e, daha önce H R V, hani C R V değil de H R V ve Jazz bayan arabası olarak biraz daha Honda'da ön plana çıkmıştı.
evet,
Civic çok fazla bayanlara hitap etmiyor gibi gözüküyordu.
hitap etmiyordu.
Buna ne dersin?
Yani şöyle söyleyelim, e, dediğimiz gibi ses, konfor, e, yalıtımı e, gayet güzel bir otomobil.
Bu da spor bir araba ama hani.
E, şanzımanı itibariyle oldukça konforlu bir e, karaktere sahip.
Hı hı. Evet, şimdi de direksiyona Buğra geçti.
Merhabalar.
Merhaba tekrar. Beğendin mi?
E, direksiyonda şu anda tam bir e, Japon klasiği yaşıyorum diyebilirim.
<laughs>
<laughs> Araç yani e, genlerini hiç kaybetmemiş.
Evet.
Konfor var, sessizlik var ama Honda genleri yine aynı şekilde e, onuncu nesle de aktarılmış.
Evet. Evet. onuncu nesil dedim, biliyor musun? Ben bilmiyorum kaç yıldır var.
Evet, onuncu nesli bu e, Honda'nın ama ilk nesli
Unuttum. Sorarız.
sorarız, onu öğreniriz.
Bilmemek değil, öğrenmemek. <laughs> Şimdi unuttum çünkü.
Şu anda bu eksikliğimizi de öğrenmiş olduk.
Sonsuz denilen şey aslında değil mi?
<laughs>
Onlar sonsuz diyor. Yani tık tık.
Evet evet yani e, vites atarken devir gitmiyor.
Aha. Önde mesela dedim ya sana Volvo diye. Eski kasa Volvo'yu anımsatan bir far yapısı var demiştim.
Evet.
Hemen gösterelim. Bakın. Ona benziyor yani. Demedi deme.
Varsa kesinlikle.